Merhabalar, gayrimenkul uzmanınız Broker İlyas Özçelik ben. Bundan sonra sizlere bizim için önemli olan gezmeye ve görmeye kayda değer bulunan konutları anlatacağım. Burası çok özel bir konut. Hem tasarımını kendi arkadaşımın yaptığı hem de kendisinin oturduğu harika bir daire. Bu daire 1990 yapımı. 40 yaşından fazla ve 150 metrekare net. Nerede biliyor musunuz bu daire? İzzet Baysal Caddesi'nin oradaki Kafeler Sokağı'nın bitiminde. Harika bir daire. Hadi gelin hep beraber bir gezelim. Ha bu arada bu dairenin eski görüntülerini de sizlere az sonra göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Çok değiştirmişler. Buyurun. Evet, camlardan başlayayım. Cam evlerini genişletmişler ve Fransız tipi çok büyük camlar kullanmışlar. Buradan bütün Kafeler sokağına hakimsiniz. Hepsine hakimsiniz. Harika bir görüntü oluyor akşamları. Yine bir televizyon ünitesi kurmuşlar. Akrilik çıtalama yapmışlar burada. Devasa bir televizyon kullanmışlar. Süper olmuş. Duvarda pastel renkleri ve pastel tabloları seçmiş. Bu duvara antrasit kullanmışlar ve kapuçino renklerle aralara çok güzel derinlik kazandırmış. Ve spot, her taraf spot, görüyor musunuz? Hepsi spot yapmışlar. Evet, akrilik bir separatör kullanmışlar. Büyük bir ihtimalle bunu soracağım. Bunu kullanma nedenlerinin bir tanesi de 50 metrekare salonu ortasına bir yemek masası atabiliyorsunuz. Harika oluyor. Evet, burada da sarı rengi kullanmış. Çok büyük derinlik kazanmış. Size farklı bir şey daha göstereceğim. Çok farklı. Bu duvarda çok küçük bir kısmında İtalyan boya var. Kabartmalı, çok harika boya ve çıtalama yapıp ayna kullanmışlar. Ekstra hiçbir şey gerek yok. Bir de mutfağına bakalım hadi. Hep beraber. Bu mutfağın eski halini biliyorum. Burada kapı vardı. Evet, bu kapıyı kaldırmışlar. Balkon da yok. Balkon kısmında yüklük yapmışlar. Bakar mısınız? Siyah parlak. Yine ahşap rengi akrilikle birleştirmişler. Sabitlenmiş bir masa. 4 kişilik. Masaya özel ünite. Telefon şarj yeri. Harika.
Akrilik mutfak tezgahı. Siyahla bütünleşince bakıyorum harika olmuş. Süper ya. Bence bütün bayanların istediği bir mutfak tipi bu. Ben karşılaşıyorum çünkü. Bakın çok geniş cam bir buzdolabı da bunu tamamlamış. Fazla kurcalamayayım. Burası alkole geçiyor. Gelin beraber bakalım. Aralarda detay koymuşlar. Yürürken spotlarla açılıyor. Yine tuvaleti, WC dediğimiz yeri komple yenilemişler ve ekstra bir havalandırma koymuşlar. Yine dikkatinizi çekmek isterim. Hep ray spot. Çok güzel ışıtıyor. Evet, gece bölümü. Hadi gelin bakalım buraya da. Burası ebeveyn yatak odası. Burada da ince ince detaylar var. Sol duvarda tamamen ayna kullanmışlar. Parçalı aynalar. Arka taraftaki uygulamada da parçalı aynalar var. Ve gardıroplar. Mağaza tipi gardırop. Bütün herkesin istediği bir gardırop çeşidi. Artık bu yeni moda oldu. Bütün eşyanızı görebiliyorsunuz. Ve çok geniş, çok ferah. Çocuk odasına da bakalım. Bakalım neler yapmışlar çocuk odasında. Genç yatak odası diyelim biz buna. Tamamen 1,5 kişilik yatak. Özel ışıklar. Duvarda özel bir uygulama. Burada da yine mağaza tipi bir dolap. Güzel, süper, harika. Her taraf antrasit renkte ve evin bütünleştirmiş. Banyoda detaylarımız var. Yerdeki granitlerle banyodaki granitler birleşmiş. Banyoyu tamamen yenilemişler. Diğer granitin aynısını burada uygulamışlar. Çok özel bir klozet. Evet, duş başlığı da çok güzel. Bakar mısınız? Masajlı duş başlığı. Burası da yine kaydırmaz ve camla bütünleştirmişler. Vallahi yapanın eline sağlık. Süper olmuş. Faruk Bey'i çağıralım. Faruk Bey bize anlatsın detaylarını. Ne dersiniz? Hadi gelin hep beraber yanına gidelim. Faruk Bey, çok keyifli bir eviniz var. Çok teşekkür ederim bize evinizi açtığınız için. Aynı zamanda satış yetkisini de bize verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Firmanızı bana bir kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Çok memnun olduk biz de.
Çok sağ olun.
Bugün sizi burada My House Wood Design firmasını temsilen bulunuyorum açıkçası. İnşaat mühendisiyim ve firmalarımızın hem projelendirme hem de sahada pozisyonlarında yer alıyorum. My House firması olarak birkaç farklı çalışma şeklimiz var. Bunlardan da size kısaca bahsedeyim. Örneğin bunlar tadilat projesi, renovasyon projesi ki içinde bulunduğumuz gibi sıfırdan bir yapı imalatı yahut son süreçlerde çok daha fazla üzerine düştüğümüz iç mimari dekorasyon uygulamaları. Bugün de burada sizi dediğim gibi son dönemde yaptığımız ve çok beğendiğimiz bir yerde ağırlamak beni çok mutlu etti açıkçası. İşleyiş yöntemimiz de şu şekilde ilerliyor açıkçası. Zaten sektörün içerisinde olanlar bunu az buçuk bileceklerdir ama bizim müstakbel müşterilerimiz ile beraber çok güzel bir işbirliği içerisinde oluyoruz. Bu işbirliğimiz de şu şekilde.
Eğer ki bizden bir talep varsa ya da müşterimizin bizden beklentileri, ambiyansı vesairesi, bunların tamamıyla alakalı müşterimizle bir süre vakit geçiriyoruz. Bu vakit geçirme sürecinden sonra müşterimizle alakalı bilgileri ya da yapılacak mekanla alakalı notlarımızı aldıktan sonra ekip arkadaşlarımızla beraber bir ofis, yani projelendirme safhası başlıyor. Bu projelendirme safhasında da güzel bir beyin fırtınası yapıyoruz. Yine mimar arkadaşlarımız, yine mühendis arkadaşlarımız, tabii bunların arasında elektrik, mekanik, inşaat hepsi olacak şekilde. Süreci tamamladıktan sonra ortaya güzel bir proje çıkartıyoruz. Herkes kafasında tatmin olduktan sonra işin şantiye safhasına geçiyoruz. Ve artık biraz daha tozun toprağın içine giriyoruz açıkçası. <laughs>
Anladığım kadarıyla da mülkünü satın alıp yeniliyorsunuz ve satışa çıkartıyoruz.
Evet.
Ama bu ev için diyorum, mimarisine ve dekorasyonunda neler özen gösterdiniz diyebilirim.
Firmamızın belli prensiplerini aslına bakarsanız sadece belli proje bazlı değil, bütün projelerimizde uyguluyoruz. Bizim için şöyle bir durum var. Siz bir daireye girdiğiniz zaman bir sene boyunca bu vatandaşın şunlara şunlara ihtiyacı vardır gibi böyle kısır bir düşünceyle imal etmiyoruz biz bunları. Müşterimizin bu süreçte işte sabah müşterimizin neye ihtiyacı var, işte öğlen neye ihtiyacı var ya da iş dönüşünde neye ihtiyacı var gibi bütün problemlerini aslına bakarsanız o ilk bahsettiğim projelendirme safhasında değerlendiriyoruz. Yani misal vermek gerekirse şu şekilde. Şimdi sizin sabah kalktığınızdaki modunuzla ya da ne bileyim gece su içmeye kalktığınızdaki modunuz kesinlikle birbiriyle aynı değil, doğru mu?
Evet.
Sabah size daha çok dinçlik verecek bir enerjiye ihtiyacınız var. Ona göre bir aydınlatma elemanı sunuyoruz. Ne zaman? İşte salonunuzda veya mutfağınızda çayınızı demlerken ya da kahvenizi demlerken. İşte gece su içmeye kalktınız, orada sensörlü ışıklarımızı görmüşsünüzdür. Çünkü gözünüz bir karanlığa alışmış ve artık çok yoğun bir ışıkla rahatsız olmak istemiyorsunuz. Sadece beni yatağımdan kalkıp mutfağıma götürecek kadar hafif bir enerjili bir ışık olsun, beni kurtarır bu. Biz bu detayların tamamını düşünerek yapıyoruz. Bir de son dönemde yapı sektöründe açıkçası bizim bence firmamızın en önemli kriterlerinden bir tanesi şu. Bundan 30 sene öncesinde de 20 sene öncesinden bahsedecek olursak şu tarz bir kısır bir düşünce var. Biz dört tarafını duvarlarla çevirdik, çatısını kapattık. İçine vatandaşı sokalım. Ondan sonra da karşılaşacağımız problemlerle ilgileniriz. Biz buna tamamen karşıyız. Siz bu daire geldikten sonra bundan 6 ay sonra ne tarz bir problemle karşılaşabilirsiniz? Bir sene sonra ne tarz bir problemle karşılaşabilirsiniz? Bunların tamamını öngörüp bunlarla alakalı tedbirleri tamamen en başta almaya çalışıyoruz. Niyetimiz de şu. Müşterimiz buraya girdikten sonra sadece yaşasın. Suyum akıttı, işte bir tane parkem kırıldı, bir tane lavabom akıtıyor, efendim yukarıdan çok fazla ses geliyor vesaire, bu tarz problemlerin hiçbirisiyle ilgilenmiyoruz. Sadece o anda hayatını yaşamasını istiyoruz.
Anladığım kadarıyla evin elektrik projesine kadar değiştirmişsiniz.
Gayet tabii.
Öncesine baktım çünkü. Öncesinde komple her şeyi değiştirmişsiniz. Sıfırdan sanki <laughs> yeniden bir imalat yapıyor gibi yapmışsınız.
Buradaki süreç şöyle ileride aslına bakarsanız. <clears throat> Şu anda gördüğünüz şeylerin hiçbirisi yoktu burada. Binayı tam anlamıyla soyduk aslına bakarsanız. Ve burayı neden seçtiğimizden de bahsedeyim size isterseniz bu arada.
Ya çok sevinirim.
Bu tarz projelere başlarken önce popüler muhitlerde statik olarak güvenli olduğunu düşündüğümüz ve bununla alakalı raporları elde edebileceğimiz yerleri seçiyoruz. Şu anda Tabaklar Mahallesi'ndeki Börekçiler Sokak'taki bir projemizdeyiz.
Kendimizi burada güvende hissettiğimiz zaman ondan sonra burayla alakalı çok güzel bir proje çıkartabiliyoruz diyoruz. Burayı zaten çok keyifle yaptık aslına bakarsanız. Binayı tamamen soyduk. Yani binada sadece betonarme ve tuğla elemanlar kaldıktan sonra geri kalan sürecin tamamı bize ait. Yani bunun içerisinde sadece elektrik tesisatı vesaire değil. Bunun içerisinde mekanik tesisatı var. Hatta gördüğünüz bu bina daha önce sadece kaba sıvayla yapılmış bir yerdi. Ve biz burada saten alçısını, normal alçısını vesairesini her şeyini yeniledik.
Evet, evet.
Çünkü neden? Burası 35 yıllık bir bina. Bundan 35 yıl önce ne kadar elektrikli eşya kullanıyordunuz?
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Bir buzdolabınız vardı. Belki bir tane de eski davlumbaz fırınlardan vardı.
Kesinlikle.
Yani birkaç tane priz sizin işinizi görebiliyordu. Ama şimdi LCD telefonlar, iPhone şarj aletleri, kulaklıklar, mini fırınlar, buzdolapları ve bunlar için gerçekten çok iyi tesisatlara ihtiyacınız var. O yüzden biz buranın bütün tesisatını sıfırlayıp yeniden buraya sıfırdan bir mekanik ve elektrik tesisat projesi yaptık. Ki burayı kaldırabilsin. İlk söylediğim lafa geliyor aslına bakarsanız.
Evet.
Yani biz buraya birisini yerleştirdikten sonra bana şunu dememesi lazım. Ya robotumu takıyorum ve sigorta atıyor. Ya biz bu tarz reputasyonları istemiyoruz aslına bakarsanız.
Ya evet, mutlu müşteriler diyoruz esasında biz.
Kesinlikle öyle.
Evet, bu ev için de aynı şekilde çok iyi, çok mutlu. Şuna da öncelik veriyorsunuz sanırım. Ekipmanlarınızı kullanırken, içeride bütün malzemenizi kullanırken yeni nesil olmasına özen gösteriyor musunuz? Yani sizin için bunun kriteri nedir?
Aslına bakarsanız bu çok güzel bir soru. Çünkü bu bizim işimizin en sevdiğimiz kısımlarından bir tanesi. Bir hobi haline geldi. Yeni nesil inşaat teknolojilerini takip etmek. Hatta firmada kendi içerimizde bu tarz yarışlar oluyor. Sen şunu duydun mu, sen bunu duydun mu vesaire gibi. Birkaç konuşmadan sonra da onu da projelerimizde uygulamayı çok seviyoruz. Mesela lavabolarımızda gördüğünüz ahşap desenli porselen seramik malzemeler.
Evet, evet. Dikkatimi çekti.
Şimdi son zamanlarda artık ilk başlarda bu az az kullanıyorduk ama son zamanlarda artık bunu çok daha fazla kullanıyoruz. Belki de ilk yönlendirdiğimiz kısım orası oluyor. Neden? İnsanlar bu tarz alanlarda ya da evinin her yerinde aslına bakarsanız bugün kime sorsanız ya ben ahşap görünce huzur buluyorum der, doğru mu? Siz de öyledir, ben de öyleyimdir.
Evet, evet.
Şimdi TV ünitesini yaparken ahşap kullanabilirsiniz ya da ne bileyim bir kitaplık yaparken ahşap kullanabilirsiniz. Lamine, masif değişir. Ama ıslak zeminlere geldiğiniz zaman orada birazcık problemler ortaya çıkıyor. Son zamanlarda fuarlarda gördüğümüzde artık üstün derecede revaçta olan şeylerden bir tanesi de bu ahşap desenli porselen seramikler. Lavabomuzda da gördünüz. Size o ahşapın sıcaklığını da veriyor.
Kesinlikle.
Dokunduğunuz zaman, pürüzlü yapısını aldığınız zaman <clears throat> belki gözünüz kapalı olsa bu gerçek bir ahşap bile diyebilirsiniz. Ama size şöyle bir avantaj da sunuyoruz. Ahşap gibi bir korozyona uğramayacak ya da burası ıslak zemin rutubete maruz kalmayacak ve temizlemesi kolay olacak. Haliyle projeyi yaparken dedik ya biz müşterilerimizin kullanım sürecindeki bütün aktivitelerini de aslında değerlendirerek o projeyi yapıyoruz. Mesela son zamanlarda belki siz de duyuyorsunuzdur ya da bu geçtiğimiz 10 yıllık süreçlerde de Depreme dayanıklı binalar diye bir cümle var, doğru mu?
Evet, doğru.
Ya bu bir problem miydi ki?
Doğru.
Yani bu şuna benzemiyor mu sizce de?
Doğru.
Ben fırından bir ekmek aldım ve zehirsizdir demek gibi bir şey değil mi? Yani benim bir binayı ya da bir daireyi ya da bir mülkü alırken acaba kafamda böyle bir soru işareti olmalı mı ki? Bu zaten artık bunun ana arterlerinden bir tanesi. Ya bu soru bile olmamalı. Akabinde ben bu tarz bir ev alırken ya da bu tarz bir mülk edinirken ben sadece detaylarla ilgilenmek istiyorum. İlk bahsettiğim şeydeki gibi biz dairemizi müşterimize verdik. Müşterimiz bize şu tarz şeylerle gelmemeli günün sonunda. Yeni nesil malzemelerden bahsetmiştim ya. Bunlardan bir tanesi de mesela ses yalıtım malzemeleri, yine ısı yalıtım malzemeleri. İşte misafirliğe gidiyorum, çok affedersiniz, lavaboya giremiyorum. Ya da ne bileyim ya yatak odasında uyuyamıyorum. Bu tarz şeyler aslına bakarsanız bence yapı sektörünün asıl ilgilenmesi gereken şeyler. Biz de bunları yakından takip ettiğimizi düşünüyoruz. Firmamızdaki bütün arkadaşlarımız da bu hususta çok hevesli. Teknolojiyi iyi kullanıyoruz. Yapı malzemelerini, yapı sektörünün teknolojileri çok güzel takip ediyoruz. Fuarlara gidiyoruz ve güzel malzemeler beğeniyoruz. Beğendiğimiz malzemelerden de böyle güzel yapılar yapmaya çalışıyoruz. Ahşap görünümlü porselen seramiklerden bahsettik ama bizim uygulama titizliğimizden de azıcık bahsetmek isterim size. Çünkü iyi bir malzemeyi kötü bir ustanın elinde rezil etmeniz çok mümkün. Bunu siz de daha iyi biliyorsunuz. Ahşap görünümlü malzemelerin devamında kullandığımız 60'a 120'lik, aynı zamanda hol kısmında da biliyorsunuz mutfakta da 60'a 120'lik granitlerimiz var. Ve ağır malzemeler. Şimdi bu tarz malzemeleri kullanırken dedim ya, insanlar bence bu tarz şeylere dikkat etmeleri gerekiyor. Yani burada uygulama nasıl yapıldı? Küçücük bir detaydan bahsedeyim size.
Tabii.
Firmamızın sahibi olan Umut Bey ve Hakan Bey en önem verdiği şeylerden bir tanesi. İmalat oluversin diye yapılmaması gerekiyor. Yani biz bir tane 60'a 120'lik graniti oraya koyarken oranın tertemiz olması, bir tane toz zerresinin dahi olmaması. Akabinde mevsim geçişlerinin çok fazla olduğu bir yerdeyiz. Bundan 2 sene sonra, 3 sene sonra yok benim granitim kırıldı, benim fayansım çatladı gibi bir problemle karşılaşmamak için yeni nesil inşaat teknolojilerinden bir tanesi bu flexi yapıştırıcı malzemelerden kullanıyoruz. Niye? Belli yaptığımız projelerimizde alttan ısıtma uygulamaları yapıyoruz. Bu alttan ısıtma uygulamaları da yine ısı geçişlerine, ısı yükselmelerine ve alçalmalarına sebep oluyor. Ve inşai olan her malzeme birazcık genleşiyor biliyorsunuz. Ve bunun için yaptığımız uygulamada bilhassa bu seramik ve granit imalatlarında ustamızla olan birebir iletişimlerimiz birazcık sancılı oluyor. <laughs> Onları birazcık yoruyoruz. Onlar da haklarını helal etsinler. Belki bir günde bitecek işi 3 günde bitiriyoruz ama bir sefer yapıyoruz ve sonuna kadar devam ettiriyoruz.
Ben My House Design firma yetkilisi Sayın Faruk Bey'e bizi ağırladıkları için çok teşekkür ederim. Yeni yaptığınız projeniz de var biliyorum. Villa projeleriniz de var. Renovasyon olan böyle bir evi bu şekilde yaptıysanız yeni villanızı tahmin edemiyorum. En kısa zamanda oraya da gezmeye geleceğim. Oraya da bir dolaşacağım. Değerli takipçilerimiz, Sizlere bu tip renovasyon olan ve yeni nesil evleri tanıtmaya devam edeceğim. Ama özellikle sizden bir şey istiyorum. Bu evimizi yorumlamanızı istiyorum. Yorumlara bu evimiz hakkında istediğiniz her şeyi yazın. Bakayım sizler beğendiniz mi? Aynı zamanda bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.